Mesleğine babayım kral. Kime sorsan tanırlar beni. Akışına bırak, bırakmazsan gel de bak altımda Ferrari, yanımda Mercedes, soyadım Kılıç, kime sorsan babayım. Hadi bakalım mesleğin ne kralım? Babayız, kime sorsan babayım. Mesleğine babayım kral. Kime sorsan tanırlar beni. Akışına bırak, bırakmazsan gel de bak altımda Ferrari, yanımda Mercedes, soyadım Kılıç, kime sorsan babayım. Hadi bakalım mesleğin ne kralım? Babayız, kime sorsan babayım.